Part of the gain in fat-free mass that you see in creatine studies is due to the fact that it's coming into the muscle for energy storage and it's making the bone stronger.
Arkadaşlar, kreatin öncelikle kasın içerisine su birikmesiyle tanınan bir supplement kardeşimiz. Yani bize oldukça faydasını gördüğünü söylüyorlar.
We also see tangible effects on strength and power performance, and the longer term data would suggest that this does materialize into actual muscle growth.
En hızlı sonuçlar kreatinle sağlanıyor zaten. Daha dolu bir görüntü veriyor. Mesela kasınızın e, daha flat olduğunu düşünün.
A three pound boost in lean mass in just eight to twelve weeks when compared to placebo.
Flat ama daha dolu bir görüntüyü içine topladığı suyla beraber kreatin sağlıyor.
For reference, here's what the foods actually look like.
Yani sekiz ila on iki hafta genelde öneriyorlar.
Because you only need five grams of creatine per day to size your muscles, it's incredibly cost effective.
sekiz ila on iki haftada bir buçuk kilo civarı yağsız bir kütle kazanımı elde edilebiliyor diye araştırmalar gösteriyor.
For an extra one pound of lean mass, it's gonna cost you as little as seven dollars and seventy cents.
Fakat e, bu herkes için birebir aynı değil.
In order for creatine to make it into S tier on our list, it's gonna have benefits over the one pound and creatine scored
Tabii ki beslenme düzeni, antrenman programı bunu çok farklı yerlere götürebilir. Ama ortalama olarak bir buçuk kilo yağsız kas kütlesi eklediğine dair çalışmalar mevcut.
Are there any negative side effects creatine website?
Yani üç ay süresince kullandıktan ve düzenli antrenman, düzenli beslenme sağladıktan sonra ortalama olarak.
Now, whenever I've covered creatine in the past, shown in the comments concerned about hair loss from taking it. Some